Evvelûne minel muhacirine vel ensari vellezîne tebâuhum bi ihsanin radiyallahu anhum ve radû anhu ve e'adde lehum cennatin tecrî tehtehel enhâru hâlidîne fîhâ ebedâ zâlikel fevzül azîm. Sadakallahu azim. Aziz kardeşlerim, Tevbe suresi 100. ayet-i kerimede Rabbimiz mealen buyuruyor. İslam'ı ilk önce kabul eden muhacirler ve ensar ile iyilikle onlara uyanlar var ya, Allah onlardan razı olmuş, onlar da Allah'tan razı olmuşlardır. Allah onlara içinden ırmaklar akan, içinde ebedi kalacakları cennetler hazırlamıştır. İşte büyük kurtuluş budur buyurmaktadır Rabbimiz. Yani ne demek? Burada sahabe-i kiramdan bahsediliyor. İlk önce Müslüman olanlardan bahsediliyor aziz kardeşlerim. Yani muhacir ve ensar iyilikte, İslamiyet'te, Efendimiz'e yardım etmede öne geçmişler. Allah onlardan razı olduğunu ayet-i kerimesinde beyan ediyor. Sahabe-i kiramdan razıyım diyor yani.
Şeyde bu imamın odası boş değil, değil mi?
Sahabe-i kiram devrinde Allah'ın rızasını kazanmak birinci esastı.
Birisi gelsin.
Evvela Allah'ın rızasını kazanmayı öğretmişti Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onlara. Allah'ın rızasının karşısında bir müminin Allah ve Resulüne tercih edeceği hiçbir şey yoktu. Hatta onlar sevgi ve alakasından az kuşkulandıkları zaman, kalplerine bir fesat geldikleri zaman aziz kardeşlerim, onlar düşünürlerdi ki ya bende münafıklık alameti var mı diye, münafık mı oldum diye düşünürlerdi. Hazreti Ömer ve Hazreti Ayşe annemiz başta olmak üzere 20 kadar sahabinin içinden böyle duygular geçmiş. Yani bu kadar önem vermişler müminliğe, mümin vasıf durumuna. Hatta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Huzeyfe, Hazreti Huzeyfe vardı. Münafıkların listesi onun elindeydi. Böyle o zamanlar münafıklar vardı, cemaate geliyorlardı. Hatta ne diyorlar? O sahabe-i kiram gözlemliyor. Yatsı ve sabaha gelmedin mi biz de diyor damgalı münafık oluyordu diyor. Biz anlıyorduk diyor onların münafık olduğunu. Çünkü yatsı ve sabaha gelmek yani ağır iş, zor iş, kalkmak zor. Yani münafık neydi aziz kardeşlerim? İçinden gavur, dışından ya Resulallah diye öyle böyle falan işler döndürüyor. Halbuki içinde kafir. Efendimiz'e Allah-u Teala bildiriyor ve Huzeyfe bin Yeman'a bu listeyi veriyor. Diyor ki işte münafıkların listesi sende. Hazreti Ömer de onu gözlemliyor şimdi. İşte bir cenazeye gitti Hazreti Huzeyfe.
Hazreti Ömer dedi ki sen dedi cenazenin içinde bulunmadın dedi, yanında durdun dedi. Bu dedi münafık mıydı dedi. O dedi ki evet dedi, münafıktı dedi. Hazreti Ömer de diyor ki yani ben de münafıklar listesinin içinde miyim? Bana söyle diyor, doğruyu söyle diyor. Yani kendinden şüphe ediyor. Halbuki sahabe-i kiramın en faziletlilerinden yani. Ömer'i fil cennet, Ömer cennettedir. Hadis-i şerif var, garanti. Ama adamların tavırına bakın, tutumuna bakın.
Ben sildim burayı.
O da diyor ki Hazreti Huzeyfe'de, yok diyor Ömer sen yoksun münafıklar içinde ve diyor daha bu listeyi senden başka kimseye söylemeyeceğim diyor. Onlar din adına dinin bir tek meselesini terk etmekten endişe ediyorlardı. Bununla ilgili olarak Hasan-ı Basri sahabeyi bize şöyle anlatıyor. Hasan-ı Basri kimdir aziz kardeşlerim? Hasan-ı Basri sahabeden değildir. Ashab-ı kiramı görmüştür. Onların o hallerine şahit olmuştur. Yani Hasan-ı Basri 130 sahabe gördüm buyurmuş. Hepsinden çok etkilenmiş. Peygamber Efendimizin süt oğludur. Annelerimizden süt emmiştir. Hasan-ı Basri'yi görenler zaten dehşete kapılıyorlardı. Neden? Hadis-i şerif görüyor. Diyor ki Resulullah buyurmuş ki diyor bir Müslüman cehenneme girse bile diyor 7000 sene yanacak, ondan sonra cennete gidecek diyor. Ah diyor o kimse ben olsam diyor. Neden? Çünkü bilinçli, mümin şuuru var Hasan-ı Basri'de. Bu nasıldır? Yani benim hakkımda ayet hadisi yok. Yani ben Müslüman öleceğim de belli değil. Bari Müslüman ölsem de en sonunda ben çıksam diyor. Düşünceye bakın aziz kardeşlerim. Düşünceye bakın. Diyor ki Hasan-ı Basri, öyle kimselere rastladım ki diyor, Hasan-ı Basri de tabiinden oluyor sahabeyi görmesi bakımından. Öyle kimselere yetiştim ki diyor. O da tebe-i tabiini anlatıyor. Tabiini, yani onu görenleri anlatıyor. Siz sahabeyi görmediniz. Ben gördüm diyor. Onlar öyle bir nesildi ki Resulullah'tan duydukları bir hadisi şerifi rivayet ederken hadisi şerifin yerinin değişmemesi için, yani değiştireceklerine hadisi şerifin bir virgülünü yana koyacak diyelim yani. Hadis-i şerifi bozmuyorlar. Yani sadece rivayet bakımından hadis-i şerifin oynama oluyor hadis-i şerifte. Yani böyle bir durumda bile diyor ki Süreyya yıldızından yere çakılmayı tercih ederlerdi diyor. Yani sahabe hadis-i şerifte bir noksanlık ifade etse rivayet ederken onlar böyle takva müminlerdi. Böyle Allah'tan korkarlardı. Allah'tan en çok kim korkar aziz kardeşlerim? Allah'ı en çok bilen korkar değil mi? Yani onları bir görseydiniz diyor Hasan-ı Basri Efendimiz.
Ebu Said el-Hudri'den rivayet edildiğine göre Nebi-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İnsanlar üzerine öyle bir zaman gelir, insanlardan bir grup savaşa çıkar. Onlara içinizde Resulullah'ı gören var mı denilir. Resulullah'ı gören var mı denilir. Onlar da evet derler. Bunun üzerine kendilerine fetih nasip olur. Yani o kimsenin, o ashab-ı kiramın yüzü suyu hürmetine. Yaşarken bile yani. Bunun üzerine kendine fetih nasip olur. Sonra insanlardan bir grup daha savaşa çıkar. Kendilerine içinizde Resulullah'a sahabilik etmiş bir kimseyi gören var mı denilir. Yani tabiinden Hasan-ı Basri gibi kimseleri gören var mı denilir. Veysel Karani gibi mesela, değil mi? O da tabiindir. Efendimiz'i görememiştir. Mübarek cübbesini Efendimiz Hazreti Ömer'le göndermiştir. Hazreti Ali'yle göndermiştir. Ona da çok değer vermiştir. Evet derler. Yani aramızda Resulullah'ın ashabından gören bir kimse var aramızda. Yine kendilerine fetih nasip olur diyor hadis-i şerifte. Efendimiz buyuruyor bunu. Sonra insanlardan bir grup daha savaşa çıkar ve kendilerine içinizde Resulullah'a sahabilik eden bir kimsenin arkadaşını gören var mı diye denilir. Onlar da evet cevabını verirler. Bu sebeple kendilerine fetih nasip olur. Yani bu neden bu hadis-i şerifi aktardık? Bu hadis-i şerifin hikmeti nedir? Yani aziz kardeşlerim, Efendimiz'i görmenin bu bereketi, sohbetin fazileti bundan dolayı. Bundan dolayı o kimse böyle mertebelere kavuşmuşlardır. Sahabe-i kiram Efendimiz'i görerek bir görmeyle bile arifi billah derecesine çıkmışlardır. Ehl-i sünnet alimlerimiz şu konu üzerinde mesela duruyor. Veysel Karani ki tabiinin en üstünü hadis-i şerifte Müslim'de sabit. Burada ince bir hususa dikkat çekmek istiyorum. Yani biraz farklı bir konu ama bunu da bilmenizde yarar var. Ashab-ı kiramın üstünlüğünü göstermek için, kanıtlamak için alimlerin sözlerini aktarıyorum. Veysel Karani mi daha üstün yoksa Hazreti Vahşi, yani Hazreti Hamza'nın katili, ondan sonra mümin olmuş, Müslüman olmuş, Mekke'nin fethinden sonra Müslüman olmuş Hazreti Vahşi mi daha üstün? Düşünmüşler, tartışmışlar. Demişler ki ehl-i sünnet alimleri, tabi kaynaklara bakarak deliller göstermişler. Hazreti Vahşi'nin demişler Efendimizin huzuruna o çıktığı o ilk an, hani ya Resulullah ben affedilir miyim? Ben böyle böyle günahlar işledim, şimdi de iman ettim. Onu o an diyor, gördüğü an, o göz göze geliş anındaki o mertebe, kazandığı mertebe Üveysel Karani, Veysel Karani'nin kazandığı o 50 yıllık, 60 yıllık ömrünün sonuna kadar çalıştığı mertebeye ulaşamaz. Hazreti Vahşi bir görmeyle elde etmiştir diyor onu. Yani ashab-ı kiram aziz kardeşlerim bu kadar üstündür. Peygamberlerden sonra en üstünler diyor hadis-i şerifte benim ümmetimin ashabımdır. Ümmetimden ashab-ı kiramdır diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam.
Yine değerli kardeşlerim, Cabir bin Abdullah'tan rivayet edildiğine göre Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. La temissun nâru müslümen ra'ani ev ra'e men ra'ani. Beni gören veya beni göreni gören Müslümana cehennem ateşi dokunmaz. Şimdi bahsettik bayağı sahabeden, tabiinden. Peki biz neyiz aziz kardeşlerim? Biz neyiz? Biz de onları sevenleriz. Yani biz de az değiliz. Neden az değiliz? Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizden de bahsetti. Bir kabrin yanına gitti. Buyurdu ki, kardeşlerimi özledim buyurdu. Kardeşlerimi özledim. Sahabe-i kiram da sordular, ya Resulallah biz senin kardeşin değil miyiz? Buyurdu ki siz benim ashabımsınız. Kardeşlerim beni görmeden bana iman edecek olanlardır. Onlar garip zamanda gelecek olanlardır buyurdu. Yine aziz kardeşlerim, Efendimiz Müslim'in rivayetinde şöyle buyurdu. Ümmetim içinde beni en çok sevenlerden bir kısmı benden sonra gelenler arasından olacak. Mallarını ve ailelerini feda pahasına beni görmeyi arzu edecekler. Yani gerçekten böyle bir duygu düşüncemiz varsa bu hadis-i şerif hepiniz için teker teker üzerinize alabilirsiniz. Böyle bir duygunuz varsa ne diyor? Mallarını ve ailelerini feda pahasına beni görmeye arzu edecekler diyor. Hadis Müslim'de geçiyor. Şimdi Hazreti Ömer'den Hazreti Ebu Bekir'in cömertliğini dinleyelim bir de. Tebük seferi Efendimizin son katıldığı gazvedir. Hava çok sıcak, olağanüstü bir sıcak var. Sahabe-i kiram çok yorgun tabii ki, oradaki bir çöl sıcağı, gidecekler Tebük seferine. Savaştan da geri dönmüşler. Hemen bir savaş daha olacak. Efendimiz de buyurdu ki Tebük seferine çıkacaklar. Orduyu güçlendirmek için erzak arıyor, istiyor sahabeden. Yani mallarınız varsa gücünüz nispetinde getirin. Hazreti Ömer de diyor, bunu fırsat bildim. Dedim ki Ebu Bekir'e bugüne kadar hiç geçemedim. Şimdi tam zamanı. O zaman da zaten benim de malım biraz var. Getireyim de diyor malımı, Ebu Bekir'e geçeyim. Hazreti Ömer evine gidiyor, malının yarısını alıyor geliyor. Alıyor, Efendimizin huzuruna getiriyor. Efendimiz buyuruyor ki çocuklarına ne bıraktın? Çocuklarına ne bıraktın? Ya Resulallah, çocuklarıma malımın yarısını bıraktım buyuruyor. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz geliyor o anda. Ki o da gelmiş malının hepsini getirmiş. Buyuruyor ki Efendimiz, ya Ebu Bekir, çocuklarına ne bıraktın? Buyuruyor ki Allah'ı ve Resulünün sevgisini bıraktım ya Resulallah buyuruyor. İşte Hazreti Ebu Bekir olmak. Hazreti Ömer diyor ki Ebu Bekir'e geçemeyeceğimi anladım. Gerçekten Ebu Bekir geçilemiyordu diyor.
Ve böylesi cömertliğin Ebu Bekir'e ne kazandırdığına bakalım. Yani böylesi bir cömertlik Hazreti Ebu Bekir Efendimiz'e ne kazandırmış? İbn Ömer anlatıyor, Hazreti Ömer'in oğlu radıyallahu anh'a.
İnşallah hoca çoklu yani.
Bir gün Resulullah oturmuş arkadaşlarıyla konuşuyordu. Ebu Bekir de yanındaydı. Ebu Bekir'in üzerinde yalnız aba vardı. Yani aba bizim cübbemiz gibi iki yakaları birleşen halk kıyafeti. Abasının iki yakasını dikenle birbirine bağlamış, dikenle. Derken Cibril aleyhisselam indi ve Peygamber Efendimiz'e Allah'ın selamını ilettikten sonra Ya Resulallah, Ebu Bekir'in üstündeki yakaları birbirine dikenle bağlı olan bu aba nedir? Dedi, merak etti Cebrail aleyhisselam. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Ya Cibril, bu adam Mekke'nin fethinden önce bütün malını benim yolumda harcadı dedi. Mekke'nin fethinden önce. Cebrail aleyhisselam Cenab-ı Hak tarafından kendisine selam söyle.
Çok yanıyor.
Efendim, yani Ebu Bekir Efendimiz'e Allah selam gönderiyor. Ve de ki Cenab-ı Hak Ebu Bekir bu fakir haliyle benden memnun mudur yoksa değil midir diye soruyor dedi. Bunun üzerine Efendimiz Hazreti Ebu Bekir'e dönüp ya Ebu Bekir, Cibril Allah'ın selamını sana iletir ve Allah Ebu Bekir bu fakir haliyle benden razı mıdır, razı değil midir diye soruyor dedi. Ondan daha iyi bildiği halde. Hazreti Ebu Bekir de ağlamaya başladı. Buyurdu ki ya Resulullah ben Rabbimden nasıl razı olmam? Ya Resulullah ben Rabbimden nasıl razı olmam dedi. Tekrarladı böyle. İşte ashab-ı kiram böyle bir İslamiyet yaşadılar. Hayal yaşamadılar. Gerçeği yaşadılar aziz kardeşlerim. Yine sahabe-i kiramın fazileti hakkında Sabit radıyallahu anh diyor ki Zübeyroğlu Abdullah namaz kılarken sanki ayakta dikili bir ağaç gibi dururdu. Kendini namaza öyle verirdi. Öyle huşu sahibi. Yani namazında öyle huşu sahibi. Efendimiz buyurmuyor mu hadis-i şeriflerinde? Sizin ilk kaybedeceğiniz şey namazda huşudur. O çok önceden kaybedildi. Belki yüzlerce, belki 1000 sene önce kaybedildi. Kaybedildi o. Diyor ki son kaybedeceğiniz şey ise namazdır. Bakın hala namaz kaybedilmedi. Elhamdülillah biz kaybetmedik. Kaybedenlerden olmayalım. Başka bir zat şöyle diyor. İbn Zübeyir secdeyi öyle uzun ve hareketsiz yapardı ki kuşlar gelir omzuna konardı. Adamlardaki mertebe bir de bizim durumumuz aziz kardeşlerim. Bir düşünmemiz lazım yani hepimiz için. Bazen de öyle rükû ederdi ki bütün gece rükû ile geçirirdi. Bütün gece rükû ile geçerdi. Bazen de secdeyi uzatır, bütün geceyi secdeyle geçirirdi. Yani ikisinin de faziletini terk etmek istemiyor. İkisinden de yararlanmak istiyor. Secdeden de rükûdan da.
Enes bin Malik radıyallahu anh şöyle buyurdu. Ben Abdullah bin Mesud'dan daha az oruç tutan bir fakih görmedim. Ona niçin nafile orucu az tuttuğunu sorulunca ben dedi namazı oruca tercih ediyorum. Oruç tuttuğumda namaz kılmakta dedi güçlük çekiyorum buyurdu. Abdullah bin Mesud ki İmam-ı Azam Efendimizin, Ebu Hanife Efendimizin hocalarını yetiştiren kimse. Yani mezhebimize bile ne kadar katkısı olmuş. Onları örnek alacağız aziz kardeşlerim. Irak'ta tefsir ekolünü kurdu, fıkıh ekolünü kurdu, onları yetiştirdi. Onları İslamiyet'e kazandırdı. Efendimiz bir hadis-i şeriflerinde Eshabi kennecumi febi eyyihim iğdeteytum ihtedeytum. Ashabım yıldızlar gibidir. Hangisine uyarsanız hidayete erersiniz buyurdu.
Çok Ben de orada
Yine Tirmizi'de geçen bir başka hadis-i şerifte Efendimiz Allah'e Allah'e fi eshabi iki kere tekrarlıyor.
Ferhat orada.
Allah Allah, aman ashabım hakkında kötü şeyler söylemekten sakının.
Ferhat Ferhat Muhtemelen
Allah Allah, aman ashabım hakkında kötü şeyler söylemekten sakının. Sakın ola ki benden sonra onlara hedef almayın. Yani ashab-ı kiram arasında belli savaşlar oldu aziz kardeşlerim, değil mi? Belli savaşlar oldu. Ondan sonra bazı birkaç, yani bir takım Müslümanlar, gevşek Müslümanlar diyelim ki hala da mevcuttur onlar.
Sen bir daha yapalım mı? Sabah mı? Ben yapayım.
Ashab-ı kiram arasındaki savaşlara dil uzattılar.
Yapayım. Yapacağım ama olsun ya, sıkıntı yok.
Hazreti Ali niye Hazreti Muaviye ile savaştı? Hazreti Muaviye neden böyle yaptı?
Sıkıntı yok. Bir şey daha yapalım.
İşte bir takım fırkalar, işte yani söylemek istemiyorum.
Bir daha yapalım. Tamam, Abdest falan alacağım.
Yani sahabeden dinden çıkanlar var dedi ki bir mümine dinden çıkmak demek yani kendin dinden çıkarsın diyor hadis-i şerifte, Allah muhafaza etsin.
Değil mi? Kadın Kadın Sen bir sene Evet.
Yani
Geliyorsun değil mi?
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendinden sonraki sahabenin durumunu biliyor.
Kim olsun ya?
Diyor ki benden sonra onlara hedef almayın.
Sonunda eğlendi.
Onları seven beni sevdiği için sever. Onlara buğz eden bana buğz ettiği için buğz eder. Onlara eziyet veren bana eziyet vermiş. Bana eziyet verense Allah'a eziyet etmiş sayılır. Allah'a eziyet vereni de Allah hemen cezalandırır. Bu din bize ashab-ı kiramdan geldi değil mi aziz kardeşlerim? Bu din bize ashab-ı kiramdan geldi. Biz onlara karşı en güzel şekilde hizmet edeceğiz. Onları en güzel şekilde anacağız. Ebu Hureyre anlatıyor. Bir defasında Allah Resulü bugün içinizde kim oruç tuttu diye sordu. Ebu Bekir Efendimiz ben dedi. Resulullah hasta ziyaretine gideniniz var mı? Yine Ebu Bekir Efendimiz ben dedi. Efendimiz hanginiz bir cenazenin teşyiğinde bulundu? Teşyi, yani teşhik değil, teşyiğinde bulun. Teşhik hem cenazenin içinde bulunmak, defnetmek, bütün hizmetlerini görmek denir.
Yine Ebu Bekir ben dedi. Bugün kim bir yoksulun karnını doyurdu diye Efendimiz sordu. Yine Ebu Bekir Efendimiz radıyallahu anh ben dedi. Ben deyince Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hasletleri bir günde kendisinde toplayan adam muhakkak cennete girer buyurdu aziz kardeşlerim. Ama ona rağmen Ebu Bekir Efendimiz öyle Allah'tan korkuyor ki şu sözü çok manidardır. Diyor ki ağaca konan bir kuşa diyor ki vallahi isterdim ki ben de senin gibi ağaç dallarına konan, hiçbir hesabı ve azabı olmayan ağaç meyvelerini yiyen ve uçup giden bir kuş olsaydım diyor. Ki hadis-i şerifte Efendimiz de ona müjdeliyor. Ya Ebu Bekir, sen cennete girecek benim ümmetimden ilk müminsin. Ayet-i kerimede Hucurat suresinde değil mi? Ne diyor? Allahu Teala o örümcek ağı sırasında orada Ebu Bekir Efendimiz Peygamber Efendimiz için sallallahu aleyhi ve sellem endişeleniyor. Ya Resulallah ne yapacağız şimdi diyor. Bunlar bulursa seni öldürecekler diyor. Ayet-i kerimede teselli ediyor Rabbimiz. Li sahibihi diyor. Sahibi ona böyle böyle davrandı diyor. Ebu Bekir Efendimiz için li sahibihi, eshabı, sahabe. Yani Ebu Bekir Efendimizin sahabeliği Kur'an-ı Kerim'de sabittir. Ona rağmen adamlardaki korkuya bakın aziz kardeşlerim yani. Onlar böyle müminlerdi. Ebu Derda ailesi içinde en son İslam'a girmesine rağmen kısa zamanda gayretiyle, feragatiyle, takvasıyla cihat meydanlarındaki kahramanlıklarıyla temayüz etmiş bir sahabidir. Ebu Derda gördüğü her şeyden ibret alırdı aziz kardeşlerim. Herkese iyilik ederdi, güler yüzlüydü. Bilhassa hadis rivayet ettiğinde gülümserdi. Hadis rivayet ettiğinde gülümserdi. Neden gülümsüyorsun hadis rivayet ettiğinde diye soranlara Efendimiz de hadis-i şerif rivayet ederken gülümserdi derdi. Yani onu bile sünnet olarak görebiliyor ve bu kadar hassas dini konularda sahabe-i kiram. Muaz bin Cebel vefatı anında onun için şöyle demişti Muaz bin Cebel: Ey Ebu Derda, gökyüzü senden daha alim birini gölgelendirmedi. Yeryüzünde senden daha alim birisini taşımadı buyuruyor. Birbirlerine böyle övüyorlar. Hem de yatak döşeğinde ölme anındayken. Onlar birbirlerine böyle değer veriyorlar aziz kardeşlerim. Zamanımız az. Bir hadis-i şerifle bitirmek istiyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki: La tesubbu eshabi felev enne ahadekum enfeka misle uhudin zehben ma belaga müdde ehadihim ve la nesife. Sadaka Resulullah. Yani Efendimiz ashabıma sövmeyin.
Nefsim kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki sizden biriniz Uhud dağı kadar altın sadaka verse, Uhud dağı kadar aziz kardeşlerim bizden birisi sadaka verse diyor onların verdiği bir ölçeğe, eliyle verdiği bir ölçeğe ve hatta diyor onun yarısı kadar sadakayla denk olamaz. Çünkü onlar garip zamanda Efendimiz'e yardım eden müminlerdi. Onlar böyle aziz kardeşlerim, böyle ders alacağımız bir büyüklerimizdi bizim. Rabbim sahabe-i kiram sevgisini yüreğimizde zirve eylesin. Onun yolunda, onların yolunda gitmeyi nasip eylesin. Rabbim namazlarımızı kabul eylesin, ibadetlerimizi kabul eylesin.
Amin.
Gecemiz mübarek olsun. El Fatiha mesela.
Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed.